Arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle annemle birlikteyim. Bugün sizlerle e, değişik Türk usulü düzelten abur cuburları tadacağız. Öncelikle ben hepsini tanıtayım. Böyle Rocco'nun rengarenk şekerleri var. Böyle ikisi rolun marshmallow hiç sevmem ama böyle bir marshmallow bisküvisi var. Barney'nin çikolatalı keki var. Bunu gerçekten hiç görmedim. Filistin Antep fıstık ezmesi var. İşte burada yine meyveli keki var. Kasein mi? Nasıl okunduğunu?
K'si.
Case mi?
Evet.
Tatpari'nin gerçek çilek marmelatı krema pastası var. Tadımın böyle değişik.
Ben göstereyim.
<laughs> Tadımın böyle değişik. E, yer fıstıklı böyle değişik bir nasıl atıştırmalığı var.
<laughs>
Bunu hiçbir şey anlamadım zaten ondan. Ee, jelibonun. Bunları hiç gerçekten jelibon yiyorum ama mini meyvesini hiç tatmadım. Ee, ve Gof Gof'un fındıklı gofreti var. Ben bunları Bim'den falan aldım. Çünkü Bim'in A yüz bir'in değişik ürünleri olabiliyor. O yüzden oradan aldım bilerek. Ee, önce hangisinden başlayalım? Hani beş üzerinden puanlar vereceğiz bunlara.
Ben bunu seçtim. Rocco'yu.
<laughs> Nasıl?
Açalım mı? Ben açayım mı?
Bir tane al.
Bakabilir miyim tadına?
Hani zaten bakacağız. <laughs>
Hmm, çok güzel.
Sakızı var içinde.
Meyveli gibi, ekşi gibi. Hmm, eriyor.
Değişik bir şeker. Sakızı var değil mi içinde?
Jelibon mu bakalım?
Bir tane daha vereyim mi?
Hayır, ben yemeyeceğim. Çok ekşi geldi.
beş üzerinden kaç veriyorsun?
Üç.
Ben de. Ekşi çünkü bu.
Jelibon.
<laughs> Ben bunları hiç yemiştim yine meyvesini.
Hmm.
Ben şu yeşili alayım ben.
Bu güzel. Dört. Ya da beş verelim, beş.
Sert olduğu için ben dört veriyorum. Zaten jelibonlar sert oluyor ama.
Hepsini açacağım.
Hı hı. Onun için ben almış yiyebiliriz yani. Bu çok değişik bir atıştırmalık sağ diyet atıştırmalığı gibi. Yer fıstıklıymış. Bana değişik geldi.
Isıralım.
Hani dur böleyim ben.
Isırarak şey. Teşekkürler.
Değişik aslında sağlıklı gibi gözüküyor. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bakmak zorunda kaldım. Nasıl bu değişik bir şey ya? Anne dur bir.
Güzel.
Dur bir. Isırayım ben.
Bu güzelmiş. Yer fıstıklı işte.
İçinde kuru üzümü falan var.
Atıştırmalık. Hoş bir karışım olmuş.
Ben beş üzerinden değişik olduğu için dört veriyorum.
Dört.
Hı hı.
Ama bu güzel duruyor.
Bunu ilk defa alıyorum. Antep fıstık ezmesiymiş bu. Yani hiçbir fikrim yok. Anneciğim açar mısın?
Hı hı.
Aslında biz Japon abur cuburlarını takıp ay abur cuburlarını satacaktık. Dişim çok ağrıyor.
Ağrıyorum işte.
Hı hı. Hatta Japon abur cuburunu alamadığımız için kötü mü?
Hmm. Hmm.
Nasıl alamadık?
İki.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, yine durdurmak zorunda kaldık. Ben Antep fıstık tadı gelmiyor. Böyle tatlı, tatlandırıcısı çok fazla.
Fazla değil. O yüzden üç verelim ona.
Ben iki veriyorum. Yani tatmadığımız, ben çok merak ettim Barney'i ya.
Barney olabilir mi? İsmi değişikmiş. Tabii.
dokuz tane aslında var. Do kek gibi bir şey ama ben reklamda bir kere gördüm sanki. Çok şirin.
Hmm. Ayıcık şeklinde değil mi?
Evet. Ben bir açık şeklinde olduğunu şimdi fark ettim.
Güzelmiş. Teşekkürler.
Belki markası yok ama yani.
Markası çok şey değil ya. Güzel.
Efendim
Fena değil. Dört.
dört bence de.
İkimiz de aynı notu verdik. Bu nedir?
Hmm, meyveli kek fakat ben kesin hiç tatmadım.
K F C. Dur kek. Buna bakalım. Marshmallow'lu.
Ben marshmallow hiç sevmem ama bir tadayım. Ufak. Belki de daha sonra abur cubur, Japon abur cuburu gelebilir.
Çok kırık dökük duruyor.
Güzelmiş, fena değil. Benim hoşuma gitti.
Marshmallow bu oluyor herhalde.
Evet anneciğim.
Beş verelim.
Beş, evet güzel. Marshmallow sevmem ama azmış marshmallow, iyi.
İki tane mi kaldı bizim tadamadığımız?
Üç kaldı. Bir, iki.
Got got gof gof.
Bu da değişik bir pasta gibi bir şey.
Tatpareye bakalım o zaman Dilay.
Tatpare.
Hı hı.
Hiç duymadım. Şekerpare geldi aklıma. Anneciğim açar mısın? Benim elim açamıyor. <laughs> Elim aç. Yanında yakında bir anne tag gelebilir. Brother tag gelebilir.
Çilekli güzel olur bu.
Ve smoothie challenge gelebilir. Anne yavaş.
Hmm. Ama Hindistan cevizi mi var bunda?
Galiba bilmiyorum.
Ya altımıza bir şey koyalım.
Hı? İki tane şey kaldı zaten. Buna kaç vereceksin? Bir dakika.
Dört.
Üç. Hoşuma gitmedi.
Fazla evet.
Bu gof gof diye bir şey var. Onu tadalım. Çok hızlı geçtik ha.
Ürünleri mi?
Hı hı.
Onu ikiye bölsek olur. Ben hepsini alamam.
Bence de. Zaten aa.
Dur dur. Dilay bırakır mısın anneciğim?
<laughs>
Hı. Al bakalım.
Fena değil, bu da güzel.
Beş verelim.
Beş.
Güzel. Gayet güzelmiş.
Tatmadığımız bir bu kaldı.
Çok karıştırdık hepsini.
Hmm. Ben en çok Rocco'yu beğendim ya.
Evet. Jelibon da güzeldi.
Şu meyveli kek.
Çok bölmesin.
Bunu ikiye böleceğim. Şöyle.
Kırık oldu.
Çok olmadı. Burada böyle.
İyi. Tadı fena değil. Meyveli. Üzümler geliyor ağzımıza.
Hı hı. Değişik. Ben bundan üç vereceğim.
Dört mü verelim? Hmm.
Sen kaç verdin?
Ben dört veriyorum. Dört.
Evet arkadaşlar. Hmm, abur cuburlarımız bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben size şöyle son hallerini bir göstereyim. Berbat bir hale geldiler. Tattık. Ee, belki de Japon abur cuburlarını da tadabiliriz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonuna basmayı, e, sağ alt köşeden abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.